İnternete faturamı yatırmak istiyordum, doğalgaz faturamı. Ondan sonra hesaba girdim. Baktım ki çok yüklü bir para var hesabımda. Bu kadar.
23 milyon 16 bin 393,44 Türk lirası.
Evet. 1 milyon 726 bin 229 lira da bir de gelir vergisi benden kesmişler. Ondan sonra ben direkt müşteri hizmetlerini aradım. Dedim ki bu hesapta bir karşılık var dedi.
Faiz düzeltmesi yazıyor.
Evet. Ondan sonra bir türlü şey yapamadı. Dedim, bu kadar bir miktar gitmiş dedi ama müşterinin haberi yok dediler. Orada telefon konuşurken. Ben de orada dedim ki ya dedim benim haberim olmasa dedim buraya gelmezdim dedim.
Tabii.
Ondan sonra herhangi bir şey söylemediler. Çıktım geldim yani. Herhangi yani bir müdürle herhangi bir işle görüştürmediler yalnız beni. Ondan sonra da şüphelendim. Ya dedim bu para acaba doğru yere mi gitti acaba? Sabah faturamı ödeyecektim. Doğalgaz faturamı ben hesabıma girdim mobilde. Bir baktım hesabımda çok yüklü bir para var. 23 milyon 616 bin 393.44 lira para var. Yalnız bunda da bana 1 milyon 722 lira da 26 lira da gelir vergisini kesmişler. Bankaya gittim. Bankada dedim böyle bir yanlışlık var dedim bir hesabımda. Bankada baktılar. Geri iade ettiğimizde 22 milyon 792 bin 62 TL iade edildi. Sabah doğalgaz faturamı ödemeye çalıştım. Ondan sonra hesabıma girdim. Hesabımda büyük bir miktar para vardır.
Ne kadar?
Ondan sonra 23 milyon yani küsuratlar var. 23 milyon 16 bin küsür bir para vardı. Ondan sonra müşteri hizmetleri aradım. Ondan sonra dedim ki ya bu hesapta bir karşılık var dedim. Benim hesabımda çok yüklü bir para var dedim. Ondan sonra bir türlü anlaşamadık. Ondan sonra ben kapattım. Ondan sonra direkt bankaya gittim. Bankaya gittim. Dedim ki hesabımda çok yüklü bir para var dedi. Bu para nereden geldiğini bilmiyorum dedim. Herhalde bir yanlışlık var dedim. Ondan sonra baktılar hesabıma. Evet bir para vardır dedi. Yalnız hiçbir şey sormadan bir telefon konuşması yaptılar. Dedi müşterinin haberi olmadan büyük, yüklü bir para var dediler. O an ben dedim ki ya dedim benim haberim vardı. Haberim olmasaydı buraya gelmezdim dedim. Benim hesabımda bana ait olmayan bir para var dedim. Ben dedim bu para bana ait olmadığı için direkt size geldim. Haram paradır diye geri iade etmek istedim dedim. Ondan sonra olay bundan ibaret. Ondan sonra tekrar kalktım, herhangi kimse yani yetkili bile sadece gişelerden nasıl bir vatandaş bir para ödüyorsa o şekilde para ödedim. Herhangi yani kimse kalkıp da nerede geldi yani bir şey sormadılar. Ondan sonra olay böyle. Ondan sonra ben de bir belki kara paradır veya bir şeydir diye şüpheye girdim. Sonra da habere bir komşum vasıtasıyla ondan sonra haber verdi. Ondan sonra bu yarın başımız ağrımasın diye bir haber yapalım dedik. Ben ilk baştan hiç kimseye haber vermedim. Aileme dahil bile haber vermeden gittim para iade ettim.
Sonra da geldim aileme söyledim. Hepsi şok oldu. Sonra komşularıma anlattım. Komşum ondan sonra bana dedi ki ya dedi, bu kara para olabilir dedi. Yarın çünkü başın ağrır diye. Ondan sonra beraber ondan sonra medyayı araştırdık. Komşum sizlere ulaştı. Ondan sonra bunu bildirelim de yarın bir başımız ağrımasın diye. Ya ben de şunu merak ettim işte. Belki bu para yani kimin olduğunu belli değil. Ondan sonra müşteri hizmeti aradım. Bana yeteri kadar bilgi vermedi. Gittiği yerin ismini vermediler. Ben de bundan dolayı bile şüpheye girdim. Bu para nereye gitti ve kime gitti onu öğrenmek istiyorum. Yarın bir gün belki bir kara paradır da. Ondan sonra ondan dolayı biraz tedirgin oldum. Komşum yardım etti bana. Ondan sonra komşumla beraber başvurduk işte. Bu para nereye gitti merak ediyoruz dedi. Gerçek bu para bankadan mı geldi veya farklı bir yerden geldi onu öğrenmek istiyorum. Evet, buradan polise gideceğim. Ondan sonra orada da ifademi vereceğim. Yani öyle gibi bir sıkıntı çıkmasın. Ondan sonra banka aitse yerine gider veya başka biri ise nasıl yerine gidecek yani.